The sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my eyes.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. This is the police.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün size Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar sizinle e, şöyle söyleyeyim, Knight Online'da e, ben e, aynı serverda bir hesap açmayı düşündüm. E, bu hesabı açma sebebim de e, bazı e, eşyalarımı işte, işte pustan aldığım eşyaları, işte e, depo düşün, depo gibi düşünün, banka deposu gibi düşünün. E, eşyalarımı bu hesabıma aktarmayı e, ve bu hesabı da oynamayı düşündüm. E, burada bir price açacağım ve price'ı e, kasacağım. E, S T R price olabilir, işte int olabilir. E, maksat e, stres atmak oyunda biliyorsunuz. Şimdi e, hesabı açtım. Gordion'a şimdi gireceğim. Girmeden önce bilgilendireyim. Yani açacağım hesap rest, e, işte P M'dir falan hepsini buradan böyle görün. Yani bu hesapta benim şahsıma ait olacak. Başta bilgilendirme yapayım. <coughs> Ondan sonra işte niye böyle bir şey oldu gibi gibi konuşanlar olacaktır. Göstermek lazım. Şöyle şap kafasını nasıl yapsak, yeşil yapsak iyi. Tamam. İsmi bence <coughs> güzel bence ya. Bence güzel. Tamam. M R M R'ye bakalım. Ne demekmiş? Mister Mister Bay. Bay. Evet. Baymış. Bakalım kabul edecek mi bizim bu açacağımız hesabı? Başka bir şey yok galiba. Yüzü değişiyor. Evet. Yüzü böyle kalsın. Bence güzel. Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, çarı açmış bulunmaktayım. Şimdi şöyle bir çara, e, gireyim. Girmeden önce, e, şöyle söyleyeyim. Yani, e, oyunda tepki verenler olur. Niye? Çünkü, e, ben daha önce bir hesap açmadım. Bu videoyu, e, atmam gerekiyor YouTube kanalıma. YouTube kanalındaki insanların görmesi gerekiyor. Birçok insan da Gordion serverında biliyor beni. E, diğer çarımla oynadığımı sürekli. Yani bu benim, e, bu serverda ikinci yeni hesabım diyeyim. E, yani eşyalarım olsun, ne bileyim, işte varıyorum da P K atarım. İşte, e, bankada, bankadaki boş ıvır zıvır eşyaları bu çara aktarırım. Devam ederim oyunuma yani. Hiçbir sorun teşkil etmeden. Şimdi çara giriyorum. Ee, çara şu an kasmayacağım. Fakat, ee, krallıktan bir yazı geçeceğim. Bildirim yapacağım yani. Bu çar bana aittir gibisinden. Sadece bir oyuna girelim bakayım. Oyun bir göstersin kendini. Ee, hastayım bu arada. Ee, sesim belki <coughs> değişik gelmiştir. Ara ara öksürüyorum. Fark ettiyseniz. Ee, bakalım. Bir girsin. Priest, e, da oynay-, oynayabilirim kendime. E, felaket seviyorum Priest'ı. Zaten tüm jobları en iyi şekilde oynama, oynuyorum. E, iyi olur ya. Hem bunu kasarken ara ara video da çekeriz. Bakarsınız bu çarı kasarsam, e, serverda birçok insan, e, beni işte X slotu kurabilirim. Birçok insan şey yapabilir yani, e, benimle beraber takılabilir. Ama ben bu çardan böyle bu şekil çıkmam lazım direkt, çünkü, e, yanlış anlarlar. Önce bir videomuzu atalım, ondan sonra zaten bu çara devam ederiz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.